Kureyş'in reislerinden müdakkik bir beli, çok yani söz ustası, belagat ustası, böyle bu işin uzmanı birisi müşrikler tarafından, bu yanlış hatırlamıyorsam Velid bin Muğire onların reislerinden birisi, müşrikler tarafından Kur'an'ı dinlemek için gitmiş. Demişler git bir dinle, bize malumat getir. Dinlemek için gitmiş, dinlemiş, dönmüş, demiş ki şu kelamın, bak itiraf etmek zorunda kalıyor. Yani artık buna teslim olmaktan başka çare bulamıyor çünkü. Şu kelamın demiş öyle bir halaveti, yani öyle bir tatlılığı, taraveti, tazeliği var ki kelamı beşere benzemez. O yüzden Velid bin Muğire'ye demişler ki ne yapalım, ona şairdir diyelim. Demiş hayır, ben şairleri çok iyi biliyorum. Onun sözleri asla şairlerin sözlerine benzemiyor. O zaman mecnun diyelim. Asla diyor. Bir mecnundan bu ifadeleri duyamazsınız. O zaman sihirdir diyelim. Asla diyor, sihir de diyemezsiniz. Artık öyle bir noktaya geliyorlar ki acaba bir de methetmeye başlıyor. Diyor ki o sözlerde öyle bir halavet, öyle bir taravet var ki kelamı beşere benzemez. Bu insan sözü değildir deyince etrafındaki müşrikler eyvah bizim bu reisimiz, büyüğümüz acaba o da mı kapıldı Muhammed'in dinine diye panik oluyorlar. Diyor ki gidin, ben yarına kadar düşüneceğim. Yarın gelip kararımı size ilan edeceğim. Bekliyorlar bir gün, geliyor diyor ki vallahi diyor onun sözleri ne şiire benzer, ne diğer başka bir söze benzer, ne şair diyebiliriz, ne sihir diyebiliriz. Ama elimizde başka hiçbir çare olmadığı için biz yine onun sözlerine en iyisi sihirdir diyelim demiş.